Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için onuncu sınıf soru bankamızın seksen dokuz ve doksanıncı sayfalarında bulunan Polinomlar Test biri çözeceğiz. Birinci soruda yukarıdakilerden kaç tanesi polinomdur? Arkadaşlar verilen bir fonksiyonun polinom olabilmesi için x'lerin derecelerinin mutlaka birer doğal sayı olması gerekiyordu. Şimdi burada baktığımızda birinci öncülümüzde x üzeri eksi iki görüyoruz. Eksi iki bir doğal sayı olmadığı için birinci öncülümüz polinom olmaz. İkinci öncülümüzde x küp var, iki x kare var, küp kök x var. Şimdi buradaki küp kök x demek x üzeri bir bölü üç demek. bir bölü üç bir doğal sayı olmadığı için ikinci öncülde verilen fonksiyonda bir polinom değildir. Üçüncü öncülümüzde qx polinomu qx ifadesi fonksiyonu x üzeri dört, üç x kare ve x üzeri üç bölü iki verilmiş. Bakın yine dörtte ve ikide bir problem yok ancak üç bölü iki bir doğal sayı olmadığı için üçüncü öncülde verilen fonksiyonda bir polinom değildir. Dördüncü öncülde x artı karekök iki. Arkadaşlar karekök iki dediğimiz şey karekök iki çarpı x üzeri sıfırdır. Yani burada karekök iki olması polinomun derecesine bir etki etmeyeceği için x'lerin kuvvetleri bir ve sıfır birer doğal sayı olacağından hx bir polinomdur. Dördüncü öncülde verilen fonksiyon bir polinom olur. Beşinci öncülde verilen fonksiyon bx eşittir üç bölü dört. Bu yine sabit terim, yani yanında x üzeri sıfır var. X'in derecesi doğal sayı olduğundan bx de bir polinomdur. Dolayısıyla burada polinom olan iki tane fonksiyonumuz var. Cevap B şıkkı. İkinci soruda yukarıdaki ifadelerden hangileri polinom belirtir? Arkadaşlar yine polinom belirtebilmesi için x'lerin derecelerinin mutlaka birer doğal sayı olması gerekiyordu. Birinci öncülümüzde iki bin yirmi üç üzeri üç var. Bunun e, herhangi bir etkisi olmaz polinoma çünkü bu zaten sabit terim, x üzeri sıfırlı terim. E, ikinci ifadede bir bölü iki çarpı iki bin yirmi üçün karesi var. Yine bu da sabit terim olduğu için polinom olmasını engellemez. Ancak şurada bir bölü x var bakın. bir bölü x demek bir çarpı x üzeri eksi bir demek. X'in derecesi doğal sayı olmadığından birinci öncül bir polinom belirtmez. İkinci öncülümüzde iki bin yirmi üç üzeri dört sabit terim olduğu için polinom olmasını engellemez. Yine iki bin yirmi bir üzeri eksi iki, bakın buradaki eksi iki kandırmacı olarak verilmiş. Burada x'li bir terim olmadığından bu sabit terimdir. Yine polinom olmayı engellemez. X üzeri bir var. bir bir doğal sayı olduğundan ikinci öncülümüz bir polinom belirtir.
Üçüncü öncülde verilen ifadede bu tarz rasyonel şeyler verildiğinde payı ve paydayı olabildiğince paranteze alıp, ortak paranteze alıp sadeleştikten sonra kalan ifadenin polinom belirtip belirtmediğine bakarız. Şimdi verilen ifadenin pay kısmında x kare parantezini aldığımızda parantez içinde x kare artı dört kalacak. Paydada da x kare artı dört vardı. Burada x kare artı dörtleri sadeleştirdiğimizde sonuç x kare olur. E, dereceleri doğal sayılar olduklarından üçüncü öncülümüzde bir polinomdur. Dolayısıyla iki ve üç doğru cevabımız olacak. Üçüncü soruda px ifadesi bir polinom belirttiğine göre a kaçtır? Arkadaşlar polinom olabilmesi için x'in derecelerinin doğal sayı olması gerekiyordu. Burada bakın x üzeri bir var. E, dolayısıyla bunun polinom olmasını engelleyen herhangi bir durum yok. Ancak ikinci ifadede dikkat edersek b eksi üç bölü x var. X burada payda kısmında. O zaman biz bunu b eksi üç çarpı x üzeri eksi bir biçiminde yazmış olmalıyız. Ancak polinom olabilmesi için x üzeri eksi birin burada yer almaması lazım. Bu nedenle bunun katsayısı olan terimin mutlaka sıfır olması gerekiyor. E bu yüzden de b değeri üç olmak zorunda. Aynı şekilde üçüncü terime baktığımızda a artı iki b bölü x kare var. E bunu da a artı iki b çarpı x üzeri eksi iki biçiminde yazabiliriz. Yine x üzeri eksi ikinin yok olması için bunun katsayısının sıfır olması lazım. Çünkü bu x üzeri eksi iki de polinom olmayı engelleyen bir durum. Doğal sayı olmadığından katsayıyı sıfıra eşitliyoruz. B'nin üç olduğunu bulmuştuk. Öyleyse a artı iki çarpı üçten altı, bunun sıfıra eşit olması lazım. Bunun için de a değerinin eksi altı olması gerekir. Cevap A şıkkı. Dördüncü soruda verilen ifade ikinci dereceden bir polinom belirttiğine göre m artı n toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunun ikinci dereceden bir polinom olabilmesi için en büyük dereceli terimin ikinci dereceden olması gerekir. E o zaman x üzeri dört diye bir terimin burada yer almaması lazım. Bunun için de katsayıyı sıfırlamamız gerekecek. Yani n değerinin mutlaka üç olması gerekiyor. Şu terimi yok ettik. Geriye kalan üç x üzeri m eksi iki, m eksi bir, bir de x eksi bir var. Şimdi kalan ifadede x üzeri bir ve x üzeri sıfırlı terimler var. O zaman bunun ikinci derece olabilmesi için mecburen şu üç x üzeri m eksi bir ifadesindeki m eksi birin ikiye eşit olması gerekir. Buradan m eşittir üç, n'i zaten üç bulmuştuk. M artı n toplamı sorulmuş. Cevap altıya eşit olacak. Beşinci soruda px ifadesi polinom olduğuna göre n'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu verilen ifadenin bir polinom belirtebilmesi için x'lerin kuvvetlerinin mutlaka doğal sayı olması gerekiyordu. Öyleyse n eksi birin mutlaka sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekecek. Aynı şekilde ikide herhangi bir problem yok. dört sayısı da sabit terim olduğu için bunda herhangi bir problem yok. Ancak şurada x'in üzerindeki beş eksi n'in yine sıfırdan büyük veya eşit bir doğal sayı olması gerekiyor.
Bu şartlar altında biri sağ tarafa atarsak n büyük eşittir bir. Diğer taraftan n'i sağ tarafa atarsak beş büyük eşittir n. Yani n değeri bir ya da birden büyük, beş ya da beşten küçük doğal sayılar olması gerekiyor. E bu şartlar altında n yerine bir, iki, üç, dört ve beş değerleri yazılabilir. Bu değerlerin toplamı istenmiş. beş, dört daha dokuz, bir daha on, on iki ve on beş olacak cevap C şıkkı. Altıncı soruda Px polinomunun derecesi en az kaçtır? Arkadaşlar bunun polinom belirtebilmesi için bir kere n değerinin mutlaka on dördü bölen bir e, doğal sayı değeri olması gerekecek. Aynı zamanda n değerinin yine altı eksi n sıfırdan büyük eşit bir doğal sayı olacak şekilde yazılması gerektiğine de dikkat edelim. Şimdi önceliğimizi on dört bölü n'e vererek başlayalım. N sayısı on dördü bölecekse eğer bunlar kimler olabilir? Şimdi n yerine bir yazarsak bir on dördü bölebilir. Başka on dördün bölenlerinde iki var. yedi olabilir. Bir de on dört olabilir. on dördü bölen sayılar bir, iki, yedi ve on dört. Şimdi bunlar arasından on dört değerini getirip yerine koymaya kalkarsak altı eksi n'i negatif yapacağı için bu değeri seçemeyiz. Aynı şekilde yedi değerini de bakın altı eksi n'de yazarsanız bu da yine bir polinom olmasını engelleyen durum olur. Öyleyse n'in yerine ya bir ya da iki. Şimdi n'in yerine bir yazarsam bu x üzeri on dört bölü birden on dört olacağı için on dördüncü dereceden bir polinom olur px polinomu. E ama bize en azı sorduğu için daha küçük seçeneği sağlatmaya çalışmalıyız. N gördüğümüz yere iki değerini yazarsak bu px polinomu x üzeri yedi artı x üzeri iki yazdığımız için dört artı n biçiminde olur. E bu durumda polinom yedinci dereceden bir polinom olur. E bu on dördüncü dereceye göre daha küçüktür. Zaten başka ihtimalimiz de kalmadı. N yerine ya bir ya da iki yazılabiliyordu. E bu şartlar altında polinomun derecesi en az yedi olacak, cevap C şıkkı. Yedinci soruda Px ifadesi bir polinom belirttiğine göre n sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu Px ifadesinin polinom olabilmesi için n sayısının mutlaka otuz altıyı tam bölmesi lazım. Aynı zamanda da bu n'in iki fazlasının üçe tam bölünen bir sayı olması gerekiyor. Bu şartlar altında hangi sayıları kullanabileceğimizi düşünelim. otuz altının bölenlerinde bir var, iki var, üç, dört, beşe bölünmeyeceğini görebiliriz. altı var. Aynı şekilde yediye ve sekize bölünmez. dokuz değeri var. otuz altıyı dokuza böldüğümüzde dört değerini elde edebiliriz. Öyleyse on iki değeri var. otuz altı bölü on ikiden üç değeri olabilir. on iki. Bir sonraki değer on sekiz olabilir. otuz altı bölü on sekizden iki ve bir sonraki değerimiz de otuz altı olabilir. otuz altı bölü otuz altıdan yine bir değerini sağlar. Bakın bu şartlar altında iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane değer sadece bu otuz altı bölü n kısmını sağlayan değerler.
Ancak bunun polinom olabilmesi için aynı zamanda bu yazdığımız değerler, değerlerin e, ikinci terimi de sağlaması gerekiyor. O da bir e, yazdığımız terimin iki fazlasının üçe tam bölünmesiyle mümkün olacak. Şimdi birin iki fazlası üç, üçe tam bölündüğü için bir değeri yazılabilir n yerine. Fakat ikiyi yazdığımızda iki artı iki dört, dört bölü üç bir doğal sayı belirtmez. Dolayısıyla bunu yazamayız. Yani aslında bu ifadenin üçe tam bölünmesi için yazdığımız değerin iki fazlasının, n değerinin iki fazlasının üçün katı olması gerekiyor. Şimdi üçün iki fazlası beş yapar. üçün katı değil. dördün iki fazlası altı yapar. üçün katı bu olabilir. Aynı şekilde altı artı iki sekiz, üçün katı değil. dokuz artı iki on bir, üçün katı değil. Zaten altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı değerleri kendiliğinden üçün katı olan sayılardır. Bu sayılara iki eklediğimizde kesinlikle üçün katı bir sayı gelmeyeceği için bu değerlerden hiçbiri sağlamaz. Bu şartlar altında n yerine bir ve dört yazılabilir. Bu değerlerin toplamı sorulmuş. Cevap B şıkkı beş olacak. sekizinci soruda verilen Px ifadesi sıfır polinomu olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar polinomun sıfır polinomu olması bu polinomun sıfıra eşit olması demek. Yani tüm terimlerinin sıfır olması demek. Öyleyse x küpün katsayısı da sıfır olacak. X karenin katsayısı da sıfır olacak. Sabit terim de sıfır olacak. Bunun için A gördüğümüz yere üç yazmamız gerekir. B yerine eksi iki, aynı şekilde C yerine de üç değeri yazılması gerekir. Bu üç değerin toplamı sorulmuş. üç, altı, eksi ikiden dört olur. Cevap B şıkkı. dokuzuncu soruda verilen Px ifadesi sabit polinom olduğuna göre A artı B eksi n ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar sabit polinom olması verilen polinomun x değişkenine bağlı olmaması, daha doğrusu değişkene bağlı olmaması demek. E öyleyse burada değişken ifadelerini yok etmemiz gerekecek. Bunun için x küplü terim burada kalmayacağına göre a eksi üçün mutlaka sıfır olması lazım. Bunun için de a yerine üç gelecek. Aynı mantıkla x kareli terimin yok olması için bunun katsayısı sıfır. Dolayısıyla b eşittir eksi iki. Diğer taraftan a çarpı x üzeri n artı dört ifadesi var. E burada da x'li terimin kalmaması lazım. E burada x'li terimin kalmaması için ya x'in katsayısı sıfır olmalı ya da x'in derecesi sıfır olmalı. Ancak x'in katsayısında a değeri var ve biz a'nın üç olması gerektiğini bulmuştuk. Katsayı sıfır olamayacağına göre demek ki x'in derecesinin sıfır olması gerekir ki x yok olsun. N artı dördün sıfır olması için n eşittir eksi dört olmalı. Şimdi buna göre a üç, b eşittir eksi iki ve n değeri de eksi dört olduğuna göre bu değerleri toplarsak üç eksi iki bir, bir artı dört beş, cevap E şıkkı. onuncu soruda verilen Px ifadesi sabit polinom olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar yine bakın burada sabit polinom olabilmesi için x değişkeninin buradan yok olması lazım. Bunun için ya x'in katsayısı sıfır olmalı ya da x'in derecesi sıfır olmalı. Eğer x'in katsayısı sıfır olacaksa a eşittir iki olmak zorundadır.
Eğer x'in derecesi sıfır olacaksa a eşittir eksi üç olmak zorundadır. Bizden a'nın alabileceği değerler toplamı istenmişti. iki ile eksi üçün toplamı eksi bir olur. Cevap A şıkkı. on birinci soruda Px polinomunda Px küp polinomu verilmiş. Buna göre Px polinomunun baş katsayısı kaçtır? Arkadaşlar Px küp polinomu nasıl elde edilir? Px polinomunda x gördüğümüz yere x küp yazılarak elde edilir. Şimdi Px bir polinomsa ve biz Px polinomunda x yerine x küp yazmışsak o zaman x'in dereceleri üçün katları olan sayılardan oluşmak zorunda. X üzeri üç, x üzeri altı, x üzeri dokuz gibi terimlerden oluşmak zorunda. O zaman burada x kareli yani üçün katı olmayan dereceye sahip bir terim bulunamaz. E bu durumda m artı ikinin kesinlikle sıfır olması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunun için m değeri eksi iki olmak zorunda. Şimdi bunu yerine yazalım. Px küp eşittir m eşittir eksi iki için eksi iki eksi bir daha eksi üç x üzeri altı. Bu değer buradan yok oldu. Eksi iki çarpı üç eksi altı eksi bir de yanında var. Eksi yedi. Şimdi biz Px polinomuna ulaşmak istediğimiz için x küp gördüğümüz yere tekrar x değerini yazarsak eksi üç çarpı şurada x üzeri altı var. Bakın x küp yerine biz x yazmak istiyoruz. Öyleyse bunu öncelikle şöyle bir kenarda x küpün karesi şeklinde yazalım. O zaman x küp yerine de x koyduğumuzda x kare olacak. Yanında da eksi yedi var. Şimdi bu px polinomu oldu ve bizden bu px polinomunun baş katsayısı istenmiş. Baş katsayı demek en büyük dereceli terimin katsayısı demek. Bu da eksi üç olduğuna göre cevap D şıkkı eksi üç olmak zorunda. on ikinci soruda px ifadesi ikinci dereceden baş katsayısı altı olan bir polinom belirttiğine göre sabit terimi kaçtır? Arkadaşlar bu ikinci dereceden bir polinomsa x küplü terim burada yer alamaz. O yüzden x küpün katsayısını sıfıra eşitliyoruz. Bunun için de a'nın eksi iki olması gerekecek. X küplü terimi yok ettik. Şimdi x kareli terime bakalım. Ee, x kareli terim burada kalmak zorunda ki ikinci dereceden bir polinom olsun. Bunun katsayısının altı olduğunu da bize söylemiş. B eksi a'nın altıya eşit olması gerekeceğini vurgulamış. A gördüğümüz yere eksi iki değerini bulmuştuk. Bunu yerine yazalım. B eksi eksi ikiden b artı iki eşittir altı. Buradan b'nin dört olduğunu buluyoruz. Diğer taraftan bizden polinomun sabit terimi istenmiş. E bakın polinomun sabit terimi x'e bağlı olmayan terimdir. Yani buradaki eksi b terimidir. B dört olduğuna göre eksi b eksi dört olur. O zaman cevap E şıkkı olacak. on üçüncü soruda verilen eşitlikte Px polinom belirttiğine göre b kaçtır? Arkadaşlar bu ifadede Px'in polinom belirtebilmesi eşitliğin sağ tarafında verilen ax kare artı a artı iki x artı b ifadesinin x artı bire tam bölünmesiyle mümkün.
Şimdi o zaman bu tam bölünmeyi gerçekleştirmek için eşitliğin sol tarafını sıfırlamaya çalışalım. Bakın bunu nasıl sıfırlayabiliriz? X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak eksi bir artı bir sıfır olur. Sıfırla da px'in çarpımı sıfır yapar. Eşitliğin sağ tarafına bakalım. Eksi biri burada yerine yazalım. Eksi birin karesi artı bir. A ile çarpımı artı a artı. Burada yine eksi biri koyup parantez içine dağıtırsak eksi a eksi iki artı b bulunur. Şimdi bu parantezi açalım. sıfır eşittir a eksi a eksi iki artı b. Buradan a değerleri sadeleşir. Eksi ikiyi sol tarafa atarsak artı iki eşittir b olur. Soruda bize b'yi sormuş. Cevap D şıkkı olacak. on dördüncü soruda verilen px ifadesi polinom belirttiğine göre Pm artı n kaçtır? Arkadaşlar bu px polinom belirtiyorsa burada bir kere bir bölü x kare diye bir şey olamaz. Çünkü bakın bu bir bölü x kare demek x üzeri eksi iki demek. O zaman burada x üzeri eksi ikinin yok olması lazım. Şimdi bu nasıl yok olabilir? E, x üzeri bir ile bunun yok olma şansı yok. E, o zaman mecburen m çarpı x, e, x üzeri n eksi altı ifadesi bu x üzeri eksi ikiyi yok edecek bir terim içermeli. Bu da nasıl olabilir? Şöyle olabilir bakın. N gördüğümüz yere dört yazarsak dört eksi altıdan bu x üzeri eksi iki olur. E bunun da katsayısını bir eksi bir yapabilirsek artı x üzeri eksi iki eksi x üzeri eksi ikiyi sadeleştirir ve böylece bu terim buradan yok olur. Verilen ifadede bir polinom belirtir. Demek ki x üzeri eksi ikinin katsayısı eksi bir olacaksa m değerinin kesinlikle eksi bir olması gerekiyor. M eksi bir, n'in de dört olduğunu bulmuştuk. Şimdi bunları yerine koyduğumuzda px polinomumuz x kareli terimler yok olduğu için yalnızca x'e eşit olmuş oldu. P m artı n sorulmuş. M ile n'in toplamı artı üç. E öyleyse P üç değeri burada polinomda x gördüğümüz yere üç yazdığımızda karşılığı üç olur. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. on beşinci soruda px eksi bir artı px artı bir eşittir dört x kare eksi iki x artı on olduğuna göre P iki kaçtır? Arkadaşlar px eksi bir ve px artı bir aynı dereceli birer polinom. Aynı dereceli iki polinom toplandığında x kareli bir terim çıktığına göre demek ki px polinomu ax kare artı bx artı c biçiminde bir polinom olmak zorunda. E o zaman px eksi bire ulaşabilmek için bu polinomda x gördüğümüz yere x eksi bir yazmalıyız. Bu da a çarpı x eksi birin karesi artı b çarpı x eksi bir artı c demek. Diğer yandan px artı bir polinomuna ulaşmak için yine px polinomunda x gördüğümüz yere x artı bir değerini yazalım. A çarpı x artı bir kare artı b çarpı x artı bir artı c olacak. Şimdi bu px eksi bir ile px artı bir polinomlarını taraf tarafa topladığımızda dört x kare eksi iki x artı on polinomu elde ediliyormuş. Şimdi bunları düzenleyerek yazıp taraf tarafa toplamamızı yapalım.
İkinci derece terimlerden neler oluştuğuna bakalım. Bakın bu x eksi birin karesini açtığımızda birincinin karesinden x kare gelecek. Bunu a ile çarparsak a x kare olur. Aynı şeyi ikinciden de uygularsak x kare ve a ile çarpılırsa a x kare. X kareli terimleri topladığımızda iki tane a x kare. X kareli terimin de dört x kare olması dolayısıyla polinom eşitliğini sağlayabilmesi için x kareli terimin katsayısı bu x kareli terimin katsayısına eşit olmak zorunda. Yani iki a eşittir dört olmalı. Bunun içinde a eşittir iki olmak zorunda. E o zaman diğer taraftan x'li terimlerin katsayılarından yola çıkarak b'yi ve sabitlerden yola çıkarak da c'yi aynı şekilde bulalım. A yerine iki yazarsak işlem yapmamız biraz daha kolaylaşacak. Şimdi kare açılımlarında birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katlarına bakalım. Bu x eksi bir ifadesinde birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı eksi iki x. Bir de bunu iki ile çarparsak eksi dört x. Diğer taraftan şuradan da bakın bir bx geldiğini görüyoruz. Artı bx. Aynı şeyi ikinci ifadede uygulayalım. X ile birin çarpımının iki katı iki x. iki ile çarptığımızda dört x. Buradan da bir tane bx geldiğini görüyoruz. Başka x'li terim yok. X üzeri birli terim yok. Bunları taraf tarafa toplarsak dört x'ler sadeleşir. Yalnızca iki tane bx kalır. Bu da x'li terim eksi iki x olduğu için eksi iki x'e eşit olmak zorunda. Polinom eşitliği gereği x üzeri birli terimlerin katsayıları birbirine eşit olacak. Bu yüzden iki b eksi ikiye, dolayısıyla b de eksi bire eşit olmalı. Son olarak sabit terimlere bakalım. Arkadaşlar sabit terim şu tam kare açılımından ikincinin karesinden artı bir, iki ile çarpımından artı iki gelecek. Sonra şu b ile eksi birin çarpımından eksi b, bir de artı c değerimiz var. Alttaki ifadenin açılımında ikincinin karesinden bir, iki ile çarpımından bir artı iki, sonra b ile birin çarpımından artı b, yine dışarıda bir tane de c değeri vardı, artı c. Şimdi bunları topladığımızda b'ler gider. dört artı iki c gelir. Bunun da on değerine eşit olduğunu görüyoruz. dördü sağ tarafa atarsak iki c eşittir altı. Buradan da c eşittir üç olduğunu buluruz. Şimdi bize Px polinomunda P iki değerini sormuştu. Bakın bunu Px polinomunda yerine yazalım. Polinomumuz ax kare artı bx artı c polinomuydu. A yerine iki koyduk. iki x kare. B'ye eksi bir gelmişti. Eksi x. C'ye de üç gelince artı üç. P iki değerini bulmak için polinomda x yerine ikiyi yazarsak ikinin karesi dört çarpı iki sekiz eksi iki artı üç. Bu da altı artı üç eşittir dokuz yapar. Cevap E şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.